Herkese yeniden selamlar. Az dramalı, bol siyasi gündemli bir haftayı daha geride bıraktık. Neyse ki Survivor şampiyonu açıklandı ve kendime bolca Demet Akalın atarı içeren, beyin eriten, bomboş bir gündem bulabildim. Anlayacağınız bugün Nisa'nın şampiyonluğunu yarattığı olaydan ve Survivor'dan bahsedeceğiz. Aynı zamanda Mabel Matiz'in Karakol şarkısı için yayınladığı klibin ardından başına gelenleri ve Logan Paul'un podcast'ine konuk olup skandal açıklamalar yapan Jeffree Star'ı konuşacağız. Popcornlarınız hazır, adblockerlarınız kapalı ve koltuklarınız dik konumdaysa daha fazla uzatmıyorum ve başlıyorum. İnternet gündeminin, linçlerin, dramaların dürüst ve güvenilir adresine hoş geldiniz. İnternette yaşanan olaylardan haberdar olmak, dün Jahrein acayip linç yedi diyen arkadaşınızın yanında boynunuz bükük kalmamak için bana abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz her sene Survivor finalinin ardından haftalarca gerçek şampiyonun kim olduğu tartışmaları döner. Şampiyonu beğenmeyenler bir sonraki sene Survivor izlemeyeceğini söyler. Bu sene de aynen böyle oldu. Önce son dörde Batuhan, Ayşe, Nisa ve Adem kaldı. Ardından önce Ayşe, sonra Batuhan elendi ve Nisa ile Adem finalist oldu. Kazanan kişi ise rakiplerinden çok daha düşük yüzde kırk ikilik performansıyla Nisa Bölükbaşı oldu. Bu da hem Nisa'dan haz etmeyenleri hem de Adem'i tutanları kızdırdı. Şampiyonun açıklandığı yayının YouTube videosu rekor dislike aldı. Seneye Survivor'a katılanlara az tavsiye vereceğim. Bunlara uyarak finale kalabilirsiniz arkadaşlar. Tüm sene yatın. En kötü performans yüzdesine sahip yarışmacı olun. Yarışmacılara hakaret edin. Resim çizme yeteneğiniz olsun. Şampiyonun açıklanmasının ardından Adem, hep kendisi şampiyon olamayacaksa bu sene kadın şampiyon çıkmasını ümit ettiğini söyledi.
Eğer bu yıl gerçekten ben şampiyon olamayacaksam bir kadın şampiyon olmasını istiyordum.
Fakat ardından kendi potansiyel kadın şampiyon adaylarının hepsinin elendiğini ağzından kaçırdı.
Ve kadın şampiyon adaylarım da vardı. Onlar onlar onlardan birisi de kesinlikle Nisa'ydı finalde gör, göreceğim isimlerden.
Şampiyon açıklanmadan önce sıkı bir Survivor izleyicisi ve Adem taraftarı olan Demet Akalın'ı Adem'e oy atmaya çağıran bir Twitter kullanıcısına Demet Akalın'ın verdiği cevap şu olmuştu. Yazık günah valla, izlemiyorum, inancım da sıfır. Şampiyon açıklandıktan sonra Nisa'nın birinci olmasına sinirlenen Demet Akalın, Acun Ilıcalı'nın birinciyi kendisinin belirlediğini, Nisa'yı daha az S M S almasına rağmen şampiyon yaptığını ima etmeye başladı. Yahu adam kafaya koymuş, kılıfı uydurmuş. Olan kafa bacak dikiş içinde emekler çöp bir yarışma. Yazık günah. Demet Akalın'ın Survivor Extra yorumcularına salladığı bir yorumu paylaşan Twitter kullanıcısına başka bir kullanıcı şöyle söyledi. Halk ne derse o. Demet Hanım, dede şarkıcısını seni de dinliyoruz mesela. O kadar iyi sesler varken. Bunun üzerine Demet yine şampiyonluğa fesat karıştığını ima etti. Allah'a şükür daha kimseye iftira atmadım. Doping moping günah.
Ha bir de T V kurgularına eyvallah demediğim için kendimle gurur duyuyorum. Daha fazla konuşturma, vallahi tadınız kaçar. Olaylar iyice büyüdü. Adem Survivor'dan döner dönmez Acun Ilıcalı'yı Instagram'dan takipten çıktı. Finalde kendisi şampiyon olamazsa hep bir kadın şampiyon çıkmasını istediğini söyleyen Adem'in daha önce Survivor Panorama'da yaptığı açıklama ortaya çıktı.
Survivor konsept olarak zaten bir erkek yarışması. Yani Amazonlar diye bir yarışma olsaydı bir erkek şampiyon olamazdı mesela. Erkeksi ya bir erkek yarışması ya biraz daha savaş, mücadele, hani böyle gladyatör tarzı bir yarışma olduğu için.
Bu video tahmin edersiniz ki şampiyonluk yolunda Adem'in pek işine yaramadı ve bir kadın şampiyon tartışması doğurdu. Herkes yarışmadaki en yüksek performans skorlarından birine sahip Nagihan'ın hak eden kadın şampiyon olduğunu söylemeye başladı.
Ben de şoklar içerisindeyim. Beklemediğimiz bir e, son oldu. otuz sekiz yaşında bir kadınım. Canımı dişime taktım ve yani tahmin edemeyeceğiniz zorlukta bir serüveni geride bıraktım. Ne kadar Z kuşağına hitap etmesem de dışarı çıktığımda Z kuşakları tepemden inmiyor. Bu da ayrı bir konu. Kime göre, neye göre? Allah bir daha düşürmesin. <laughs> Ee, boyumuzun ölçüsünü aldık. Böyle bir sonu biz de beklemiyorduk. Keşke güzel bir sonla tamamlayabilseydik.
Koskoca Survivor'ın geldiği hale bak. Sırf kadın diye şampiyon olmalı algısı yapmaları çok yanlış. Kadın şampiyon olacaksa Nagihan, Sema, Merve Aydın gibi isimler olmalıydı. Desteğim tabii ki de kendi senemizde çok sevdiğim kupayı hak eden Adem Kılıççı ile olacaktır. Parkurda hırstan kolunu bacağını bırakan Merve Aydınlar'dan, tek bacakla parkurları yıkan Nagihan Karadere'lerden, sahte sahte sırıtıp vasat altı yüzde kırk performansıyla utanmadan çizdiği kupayı sergileyen Nisa'ya. Nagihan da şampiyon olamamasına uzunca bir metin yazarak sitem etti. Bu serüven sırasında çok şey öğrendim. Survivor gibi rekabetin ve hırsın ön planda olduğu yerde başarı ipini göğüslemek ve zoru başarmak çok çok zor. Her yarışmacının, daha doğrusu herkesin harcı değildi. Ben bunu tek başıma başardığıma inanıyorum. Hele ki herkesin birbirinin ayağını kaydırmak için can attığı bu All Star'da başarılı olmak belki de en zor şeylerden biriydi. Bu serüvende pek çok olaylar yaşadık. Gördükleriniz ve göremedikleriniz. Yaptığım hiçbir şeyden pişman olmadım. Olmayacak bir hayalin peşinde kızımı üç kez bırakmak dışında. Kim ne söylerse söylesin, ben bu uzun ve yorucu serüvende ne olursa olsun kendi doğrularımdan vazgeçmeden doğru bildiğim yolda sonuna kadar ilerledim. Bu maceramda benimle gerek mutluluklarımı ve sevinçlerimi, gerek gözyaşlarımı, dertlerimi ve üzüntümü paylaştığınız için sizlere minnettarım. İyi ki varsınız. Ayrıca bu hırsla, bu azimle, bu başarıyla üçüncü kez boşa kürek çekmenin büyük bir üzüntüsünü yaşıyorum. Daha da artık parkur koyulmasın ki kimse kolunu bacağını, aşil tendonunu bir sayı alma uğruna parkurda bırakmasın. Ne de olsa iş sadece S M S'le yürüyor. Aylardır sakatlıkla parkuru parçalayıp aç kalmamız ve sağlığımızı kaybetmemiz de yanımıza kar kaldı. Tüm zorlukları ve parkuru aştık ama S M S'te çakıldık.
Yani kısacası dostlarım, sahada kazandığımızı masada kaybettik. Olsun be, canımız sağ olsun. Daha önce de söylediğim bir sözümü buraya bırakıyorum. Ben kaybederken bile hep kazanan biriyimdir. Nagihan'ın açıklamasına destek yorumları aldı başını gitti. Eski bir Survivor yarışmacısı Sahra Işık şunları söyledi. Bir kadın şampiyon diye diye insanlar hak etmeyeni mi şampiyon yaptılar? Yoksa biz bunun adaletsiz ve haksızlık olduğunu söylediğimizde kadın düşmanı mı olduk? Evet, kesinlikle bir kadın şampiyon çıkması gerekiyordu. Ama bu gerçek hak eden kadın olmalıydı. Yani Nagihan Karadere. Sen gerçek şampiyonsun. Demet Akalın ise şunu. Allah'ına kurban, gururumuzsun sen ve senin gibi gerçek yarışmacılar. Ardından bir kullanıcı Demet Akalın'a finale yakın sosyal medyada Adem'e desteğini neden göstermediğini sordu. Demet Akalın ise sonucu belki fısıldanmıştır dedi. Düğününde Acun'la çektiği fotoğrafını Big Boss yazarak paylaşan Demet Akalın'dan bahsediyoruz. Magazin gazetecisi Bilal Özcan da Beyaz T V magazin programında Nisa'nın kupasının geri alınması gerektiğini söyledi.
Yarışmada da Acun e, Ilıcalı ve yarışmanın komitesi geri adım atabilirsiniz.
Evet. Yani.
Kraliçe seçiliyor, tacı gelin başından alınıyor.
Evet.
Anlayacağınız her sezonun ardından Acun'a açılan savaş ve Survivor boykotları bu sene haddinden fazla büyüdü. Tepkilere sessiz kalamayan Acun ise önce S M S yüzdelerini storiesinde paylaşarak Adem'in Nisa'dan çok oy almasına rağmen şampiyon yapılmadığı iddialarını yalanladı. Sonra da Sansürsüz Futbol isimli bir programda şunları söyledi.
Oylamayı notere emanet etmişiz. E, seyirci de oyluyor, kazanıyor ki bence mükemmel bir sistem. Survivor bir reality show'dur. E, Survivor bir atletizm yarışması değildir. Her sene söyledim bunu. yüzde ellisi dedim ada hayatıdır. Ya ada hayatı derken bunun içinde ilişkiler, insanın karakteri, seyirciye nasıl geçiyor? yüzde ellisi de performanstır dedim.
Ve Survivor Extra'da Nisa'nın kendini şampiyon olacak kadar sevdirmiş olmasını samimiyetine bağladı.
Televizyonculukta veya da normal hayatta da dobra olanların kazandığını biliyorsunuz zaten. Şimdi Nisa bu konuda bilmiyorum siz ne diyorsunuz da bana göre en böyle açık sözlü dobra insan oydu. Hiçbir şekilde Nisa'nın hiçbir hareketi şunu diyemeyiz yani. Planlı, programlı, projeli değil.
Fakat bu videoya da yine dislike yağdı. Acun'un da dediği gibi S M S sonuçlarını mühürlü bir zarfta noter teslim ediyor ve zarf canlı yayında açılıyor. Bu noktada ekibin sonuçları manipüle etmesi imkansıza yakın. Acun'un program gelirlerinin bir kısmını bir yarışmacıya S M S yağdırmaya ve yarışmacıyı şampiyon etmeye harcaması ise teknik olarak mümkün ama bana sorarsanız aşırı saçma. Zaten deliler gibi reyting alan bir yarışmada herhangi birini sonuçları manipüle ederek birinci yapma riskini kim neden alsın? Bu senaryo ancak bir yarışmacının birinci olma şartıyla programa katılması ve Acun Medya ile böyle bir anlaşma yapmasıyla mümkün olabilir. Acun Medya'da bu dalavereye ancak ve ancak şu kişi katılmazsa sezon hayatta izlenmez diye düşünerek girişebilir. Böyle bir şey de Survivor reytingleri bu kadar iyi gittiği ve eski yarışmacılar popülerliklerini arttırmak için All Star sezonlarına katılmaya can attığı sürece mümkün değil. Yani Demet Akalın sabahlara kadar sonucu önceden bildiğini iddia etse de söylediklerinin komplo teorisi olmak dışında hiçbir değeri yok.
Bir kadın şampiyon çıkınca kadın yarışmacıları karşılaştırarak asıl hak eden kadın buydu denmesi bana çok garip geliyor. Sanki madem kadın şampiyon çıkacaktı bari şu kişi olsaydı deniyor gibi. Aynısının bir erkek için söylendiğini hiç hatırlamıyorum. Nagihan'ın da sitemini anlamakla beraber kendisinin yarışmaya ikinci kere katılırken bunun bir reality show olduğunu ve sonucu S M S'lerin belirlediğini unuttuğunu hiç zannetmiyorum. Elenince haksızlığa uğradığını hissetmesi çok doğal ama formatı sorgulama zamanı çoktan geçti sanki. Finalde seyirci tarafından isimleri bağırılırken sefil bir şekilde oturup sonucu duymayı bekleyen Nisa ve Adem'i izlerken Hunger Games'i düşünmeden edemedim. Bu sene tek bir bölüm dahi izlememiş olmamın bir etkisi var mıdır bilmiyorum. Ama yarışma bana baştan sona bir distopya gibi geldi. Konu Survivor, yani hayatta kalan olmaksa burada adadaki diğer insanlarla iyi anlaşmanın da, güçlülerle yakın durmanın da, kimi zaman manipülasyonla insanların ayağını kaydırmanın da mübah olduğunu düşünüyorum. Neticede vahşi doğada bir grup insanın yanında hayatta kalmak, insanın tüm bu becerilerini en doğru şekilde sergilemesine bağlı. Ve size şunu sormak istiyorum. Bu becerilerin içinde halka kendini sevdirmek gibi dandik bir misyon neden var? Acun bunun yarışmacıların manipülasyonla diğer başarılı yarışmacıların ayağını kaydırmasını engellediğini söylüyor. Ama manipülasyonun da bir başarı olabileceğini kimse konuşmuyor. Çünkü Acun'un servetine servet katması lazım. Sonuç olarak Acun'un yarışma sonucunu manipüle ettiğine kesinlikle inanmasam da formatın beni kendinden soğutmasının en büyük sebebi S M S oylamaları ve dolayısıyla yarışmacıların halka sempatik gözükmek için hem sözlerine hem de davranışlarına otosansür uygulamak zorunda kalması. Nitekim birçok insan da benimle benzer şeyler hissetmiş olacak ki kendine en az otosansür uygulayan yarışmacı bu sene birinci oldu. Mabel Matiz otuz Haziran'da Karakol şarkısına çektiği klibi yayınladı. Klipte iki erkeğin aşkının bir öpüşme bile olmadan çok belirsiz bir şekilde anlatılıyor oluşundan rahatsız olan RTÜK birkaç gün sonra klibi fiilen yasakladı. Hemen bir had bildirme hashtag'i açıldı ve destekçiler de yerlerini aldı. RTÜK Mabel Matiz'in L G B T içerikli klibini yasaklamış. Tek tek tüm müzik kanalları aranarak bilgilendirilmiş. Yerinde ve hızlı bir tepki. Ama tabii ki tepkiler desteklerden fazlaydı. RTÜK, Mabel Matiz'in son şarkısı için tek tek tüm müzik kanallarını arayarak yayınlamamalarını yoksa olacaklar konusunda aba altından sopa gösterdi. Çıkıp yekten yasakladık diyemiyorlar ki duruma göre geri dönüş yapabilsinler. Kendi gibi olmayan her şeye, düşünceye karşılar. Mabel Matiz'in klibi RTÜK tarafından yasaklanmış. Klipte iki erkek olması mı sorun oldu? Üç tane mi olması gerekiyordu? Evrim Ağacı şu tweetle Mabel Matiz'e destek oldu. Çok anlamlı bir çalışma olmuş. Bu vesileyle bazı bilimsel gerçekler. Bir erkek bir kadına aşık olmak zorunda değildir. Bir kadın bir erkeğe aşık olmak zorunda değildir.
Biyolojik cinsiyet cinsel kimlikle örtüşmeyebilir. Eşcinsellik hastalık değildir. Gülşen, Hazal Kaya, Sıla, Aleyna Tilki, Barbaros Şansal, Melikşah Altuntaş, Kaan Sekban ve Gonca Vuslateri de ülkemizin aydınlık yüzleri olduklarını bize tekrar kanıtlayarak şu tweetleri attılar. Kulakları tüm saçmalıklara tıkayıp bu şarkıyı açalım. Mabel oydu yine kalbimizi, var ol. İzlemeye, dinlemeye doyamadım canım benim. Büyük hayranınım, iyi ki varsın. Mabel Matiz haddini bilmiş. Hadi oradan. Cansın Mabel'im. Nefis iş olmuş. Mabel Matiz'in hislerini içinden geldiği gibi işlerini işlemesine hayranız. Kalbini, karnını sakınmadan topluma açan insanlara iyi bakın. Çünkü ancak böyle sanatçılardan gerçek bir şey alabilirsiniz. Düşündüğü gibi yaşayan, konuşan insanlara hayranım. Dürüstlük bir erdemdir. Mabel Matiz candır. Karakol harika. Sen zaten müthişsin. Bir sonraki klipte hem kostüm armağan etmek hem de figüranlık yapmak isterim. Mabel Matiz'in yeni şarkısına da klibine de bayıldım. İyi ki varsın Mabel. Milyonlarca seveninden biri olarak gurur duydum ve çok duygulandım. İnsanların kendi hayatlarındaki başaramadıkları travmaları başkaları üstüne boca etmeye çalışmaları çok üzücü. Onlar adına tabii. Yarım madımak var, utancımız. Mabel Matiz'in haddine kadar utanılacak çok şey var da işinize gelmiyor tabii. Ardından Mabel Matiz şu açıklamayı yaptı. Ağlıyorum ama sevinçten. Tek tek yetişemediğim mesajlarınıza, yorumlarınıza, karakolu böyle güzel, böyle içten sarıp kucaklamanıza gönülden teşekkür ederim. Daha çok hikayelerimiz var anlatacak. İnsana, hayata dair her şey bugüne dek şarkılarımda, müziğimde yer buldu. Bundan sonra da yer bulmaya devam edecek. Aşkın, sevginin ve insanlığın bütün hallerini dile getirmeye, el ele tutuşmaya inatla devam. Her şey geçer, hayat ve şarkılar kalır. Aysel'in yazdığı, Sezen'in de söylediği gibi. Gün bizim, güneş bizim. Göğsümüzde ateş bizim. El ele olduğumuz o gün gülmek bizim. Mabel. Sanata, fikir özgürlüğüne, yaşam tarzına müdahalenin artık kaçıncı seviyesindeyiz bilemiyorum. Ama herhangi bir yasağın ilerlemenin önünde duramadığı ortada. Televizyon kanallarında ex belediye başkanlarının jelibon rezervlerinden bahsettiği bir ortamda televizyonda yer bulamamanın kimseye zarar vereceğini de zannetmiyorum. Jeffree Star'ı bilenlerden misiniz bilmiyorum ama değilseniz Amerika'nın en skandal dolu kariyerine sahip influencer'ını tanımaya hazırlanın. Evet biliyorum, skandal dolu kariyer deyince PewDiePie'dan tutun Logan Paul'a onlarca isim sayabiliriz. Ama hiçbiri bu konuda Jeffree Star'ın eline su dökemez. Jeffree Star, MySpace zamanlarında yaptığı müzikle ufak çapta ünlenmiş, makyaj tutkusuyla da tanınmış ve tutkusunu daha sonra kendisine dev bir servet getirecek olan makyaj markasıyla paraya çevirmiş biriydi. Bu dönemde makyaj markasını büyütmek için yeni yeni gelişen YouTuber'lığa adım atıp güzellik ve makyaj üzerine kurulu bir kanal açtı.
Sonrası zaten zirveye giden yol. Görünüşüyle, aşk hayatıyla, cinselliğinden çekinmeden bahsetmesiyle, makyaj yaparken bir yandan ot içmesiyle ve göstermekten hiç çekinmediği ışıltılı hayatıyla popülerliğini katlayarak arttırdı. Jeffree Star, içine küçük bir oyun salonu bile kurduğu Los Angeles'taki lüks malikanesi, cins köpekleri, silah koleksiyonu, özel yapım pembe Rolls Royce'u ve sonradan öğrendiğimiz üzere figüran fake annesiyle gösterişe doymuyordu. Ama tüm skandalları kendi kontrolünde değildi tabii ki. Kariyerinin zirvesinde Jeffree'nin MySpace zamanlarından kalma ırkçı videoları ortaya çıktı. Bunların bazıları podcast formatında ürettiği içeriklerde yaptığı şakalar, bazıları da sokaktan geçen alakasız siyahi bir insana ettiği hakaretlerden oluşuyordu. Herkes kariyeri bu sefer bitti dedi ama hayır. Linç yiyen her influencer'ın imdadına yetişen bir başka YouTuber Shane Dawson, Jeffree Star'a on iki bölümlük bir belgesel çekti. Bu belgeselde çocukluğunun ve gençliğinin ne kadar zor geçtiğinden, nasıl psikolojik sorunlar yaşadığından, hayata nasıl tutunduğundan bahseden Jeffree Star'ın kariyeri küllerinden doğdu. Nitekim bu on iki bölümlük seri, makyajla o zamana kadar uzaktan yakından alakası olmayan Shane'in Jeffree ile beraber Jeffree'nin markasına bir koleksiyon çıkarması ve gelmiş geçmiş en büyük lansmanlardan birine imza atmasıyla son buldu. Şimdi gelelim asıl olaya. Evet, asıl olay bu değildi. Bu bahsettiğim belgesel iki bin on dokuz yılında çekildi. O zamanlar Amerikan güzellik YouTuber'ları komünitesinden daha toksik herhangi bir şey yoktu. Belki Türkiye siyaseti. İşte tam bu zamanlarda o sıralar hiçbir dramaya bulaşmamasıyla tanınan ve saygı duyulan Tati Westbrook, Bye Sister başlıklı bir video yükledi. Bu videoda Tati, başka bir YouTuber James Charles'ı resmen tacizci olmakla suçluyordu. Çeşitli olaylar anlattığı ve oldukça inandırıcı olduğunu söyleyebileceğim bu videoda Tati, James'in çoğunluğu çocuklardan oluşan kitlesine yalan söylediğini, kötü bir örnek olduğunu ve artık susmayacağını söylüyordu. Bu videonun ardından Jeffree bir tweet attı. Tweette sevgilisinin James Charles'ı evlerinde görmek istememesinin bir sebebi olduğunu, James Charles'ın toplum için bir tehdit olduğunu ve Tati'nin yüzde yüz haklı olduğunu söyledi. Ardından elinde James hakkında delil niteliğinde ses kayıtları olduğunu ve yakın zamanda yayınlayacağını da ekledi. Shane'in de bahsettiğim belgeselde Tati'nin videosunu ağlayarak izlediğini gördük. Sanki James Charles tarafından senelerce zorbalığa uğramış gibi. Olayların boyutuna bakar mısınız ya? Tüm bunların ardından James Charles artık yeter dedi ve No More Lies başlıklı bir video yayınlayarak tüm gerçekleri anlattı. Bu videoda Tati'nin James'in onun markasının reklamını yapmamasının üzerine sinirden deliye dönüp kariyerini bitirmek için büyük bir plan kurduğundan bahsetti. Ve linç ibresi tam tersine döndü. Herkes gerçekleri öğrenince kurduğu planlar başına yıkılan, senelerdir ilmek ilmek dokuduğu imajı paramparça olan Tati gözyaşları içinde özür diledi ve James Charles'ın kariyerini bitiren videoyu Jeffree Star ve Shane'in zoruyla çektiğini söyledi.
Kafayı yiyeceğim. Bitti sanıyorsunuz ama bitmedi. Tüm bunlar yaşanırken Jeffree ile beraber çıkardığı koleksiyonla servetine servet katan Shane'in eski videoları bir anda ortalığa döküldü. Shane'in ortaya çıkan YouTube'a ilk girdiği zamanlarda çektiği skeçleri size nasıl anlatsam bilmiyorum. Ders kitaplarında ırkçılık nedir başlığının altına konulacak kadar rezil, çocuk istismarını anlatırken gösterilecek kadar korkunç şeyler. Zaten kendisi iki sene kadar inzivaya çekilmek durumunda kaldı. Son dönemde aşağı yukarı döndüğünü söyleyebilirim. Peki Jeffree Star'a ne oldu derseniz, o da Never Doing This Again isimli bir kendini aklama videosu yapıp hayatından dramayı tamamen çıkardı. Los Angeles'taki devasa malikanesini boşalttıktan sonra küçük bir eyalette altı yüz dönümlük bir çiftlik satın alıp beyaz yakalıların emeklilik hayalini yaşamaya başladı. Tabii on sekiz arabası ve pırlantalı pembe silahlarıyla beraber. Tüm bunları neden dinledik pasta diye soracak olursanız şu yüzden. Jeffree Star yakın zamanda bir başka skandal dolu ismin Logan Paul'un podcast'ine konuk oldu ve yaklaşık üç senenin ardından yaşananlar hakkında konuştu. Bu kaotik olaylar zincirinden hiçbir şey anlamadıysanız bile şunu anlamışsınızdır. James'i kıskanan üç deli James'in kariyerini bitirmek için resmen bir komplo kuruyor ve ellerinde patlıyor. Heh, Jeffree Star olayları pek öyle yorumlamamış. Kendisi bütün bu rezillikler zincirini aşağı yukarı şöyle özetledi. Güzellik camiası çok toksikti, İnsanlar iğrençti, Shane'le benim başarımı kaldıramadılar, bu yüzden bizi şeytan ilan edip cancel'ladılar. Bizim olaylarımızdan sonra güzellik camiası diye bir şey kalmadı. Aynı podcast'te beş dakika önce egosundan arındığını, materyalistliği bıraktığını söyleyen Jeffree, kendisinden sonra makyaj içerik üreticiliğinin bittiğini söylüyor yani. Ha bir de otobiyografik romanını yazmaya başlamış, onu da söylemeden geçmeyeyim. Jeffree Star otobiyografisine yükseldiyseniz kıymetli dolarlarınızı harcamanıza hiç gerek yok. Ben bu merakla alır okurum, size de anlatırım. Drama Pasta Discord Kitap Kulübü'nün yeni kitabı belli oldu. Bugünlük benden bu kadardı. Bu haftaki dramalar hakkında yorumlarınızı eksik etmeyin. Ay pasta benim yorum yapasım yok ama sandığa gidip haftanın haklılarını seçmek istiyorum diyorsanız da sizi Instagram'a bekliyorum. Tabii bana hala abone değilseniz işinizi gücünüzü bırakın ve hemen abone olun. Bir sonraki kaos dolu dozumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.